Third, fifth. Place down falling weight.
Gölet, e, taşkın koruma göleti olarak nitelendirdik burayı. E, bin yıllık e, yağ, gelen yağış hesaplarına göre hesapladık. Buranın toplamında yirmi beş bin metreküplük bir e, yağış kapasitesi vardı. Bir suyu, taşkın suyunu engelleyecek bir betonarme göletimizi yaptık. Buradaki amacımız Yaka Mahallesi'nde ve Köyceğiz Mahallesi ve olacak bütün e, taşkın sularını engellemek adına e, bir taşkın göleti bulundurduk. Buramız Başkanım, orası e, pompa istasyonumuz. Biz e, buradaki gelen e, dip savaktaki gelen bütün boruları, üç tane vanamız var. Bunları alacağız. Sonra kanalizasyon sistemine bunu vereceğiz. Aynen öyle başkanım. Tahliye edeceğiz başkanım burada. Burada yağmur suyundaki gelecek taşkınları engelleyeceğiz Allah nasip ederse.
Şu anda Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde yapmış olduğumuz yağmur suyu göletlerinin inşaatında bulunmaktayız. Buradan meydana gelen yağışlar neticesinde hem Köyceğiz Caddesi'ni hem de Yaka Caddesi'ni, o bölgeyi e, su baskınlarına maruz kalıyordu o bölge. Dolayısıyla onu önlemek için burada bir gölet çalışması tamamladık. Gölet çalışmasının içerisinde sadece bu Köyceğiz bölgesi değil, aynı zamanda dere tarafından da meydana gelecek olan taşkınların önlenmesi için diğer tarafta da başka bir gölet daha yaptık. beş bin metreküp kapasiteli. Daha yukarılarda bir tane daha gölet yaptık. O da on bin metreküp kapasiteli. Toplamda burayla birlikte düşündüğümüz zaman toplamda kırk bin metreküp kapasiteli göletler yaptık. Burada bu göletler e, ciddi bir şekilde şehire gelecek olan yağmur suyunu burada tutarak e, yerleşim yerlerinin risk altında olmasını engellemiş olacak. İşimiz şu anda tamamlanmış vaziyettedir. Şu anda bizim üzerinde bulunduğumuz göletin gövde yüksekliği on dört metre. Toplam gövde boyu ise altmış dört metredir. Toplamda yirmi beş bin metreküp suyu burada tutmuş olacağız. Yani feyazan debisini burada tutarak şehir merkezinde meydana gelecek olan taşkınları burada e, absorbe edeceğiz. Şehir taşkın riskinden kurtarmış olacak.